Ben şunu da keselim. Onu da üç saldırı yaptım. Direkt üç saldırı da kesebiliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda orianna oynuyorum. Karşımda Ryze var. Şu an girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Saldırı amrını girdim. Arkadaşlar baştan da gördüğünüz gibi bugün full kritik bir şekilde orianna oynamaya çalışacağız. Lux ve Morgana videosundaki itemleri aynısını kasacağım. Yani direkt A D C itemleri olacak. Orianna pasifi sayesinde normal saldırı yaptığı zaman şampiyonlar fazla vurabiliyor. Böyle olduğu zaman da çok çabuk gelecekler. W'muz sayesinde rakiplere yavaşlatabiliyoruz ve kendimizi de hızlandırabiliyoruz. Böyle olduğu zaman da adamlar yakalaması kolay olacak hem de kaçması. Bu Orianna'nın topu üzerimize olduğu zaman da bize zırhlı bir direnci kazandırıyor. Yani tek yemem biraz daha zor olacak. İnşallah oyun çabucak bitmez. Güzel geçer. Biz de bayağı bir kasabiliriz. Yani full item optise göstermem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi oyunun başındayken de bana destek olmak isterseniz şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bu tarzda videoda söylediğim gibi şu an sıralı oyundayız. Siz de böyle troll'le kasacaksanız D C maç denemeyin. Benim Ryze'i biraz tutmam gerekiyor. Zaten normal saldırı yapacağız. Bunu patlatayım. Topu çektim kendime. Suyu atayım. Güzel vurduk ya. Böyle hasar almayalım. Bitkinlik alacaktım ama bariyer kaldı. Öldü mü? Öldü. Çok güzel, flash'ını da aldık. Orada iki son vuruş yapabildik. Ryze'ın flash kullanması çok güzel oldu. Adamı yavaşlattığım zaman kesmemiz çok daha kolay olacak. Ama hızlanma ya. Ben kaçıyor. Kesemeyeceğiz. Her neyse canını bayağı bir azalttık. İnşallah arkadan Master falan çıkmaz. Adam çünkü lane'de biraz önde duruyor. Ben de şimdi flash da yok. Master tepeden bana geliyor ama bir şey yapamaz. Biraz vurayım. Ryze de vuramıyor. Tuştur bence boşuna attı şu an. Zaten bariyerim de var. Ryze gözükmüyor. Büyük ihtimalle base'e gitti. Ben de minor attıktan sonra base'e gideceğim. Orada Ryze'a bayağı fazla vurmuştuk. Büyük ihtimalle Kraken'i bitirdiğim zaman rahat bir şekilde keseceğim. Bu tarz build'ler biraz sabır gerektiriyor. Yani oyunun bayağı bir uzaması gerekiyor sar çıkarmak için. Şimdi patlasın. Çok güzel vurdum. Ölecek. Ultim var. Ulti atayım. Hemen keseyim. A D kastım A D tanklerimi çok fazla vuruyor. Yani Ryze'ı çok fazla vurduk. Adam şimdi buradaki bütün minyonları kaçıracak. Şimdi Master buraya geldi. İnşallah ölmeyiz. İkinci olarak E'yi fullleyeceğim. Kendime kalkan verdim. Ölecek mi? Ölmedi. Tamam, biz de ölmedik. Ve orada birazcık daha fazla vursam Master'ı kesebilsem çok güzel olurdu. Adamda flash yokmuş. Yani tutuşturu girmiş. Daha falan atmaya kalkışsa büyük ihtimalle ölecektir. İlk olarak adamı sürekli tutmak için Q fullledim. Q'm şu an üç saniyede bir geliyor ve iki yüz bu hasarı vuruyor. Böyle biraz vurayım. Çok güzel, onu patlattık. Daha fazla kovalamayacağım. Çünkü adam bizi alt tarafı doğru çekiyor. Q'muz sayesinde üzerimizdeki topu istediğimiz tarafa doğru yönlendirebildiğimiz için Q fulllemek çok mantıklı oldu. Ultiyi bastım. Yavaşlattım. Zinza alacak galiba. Ben mi alayım? Bir kere vurayım.
Tamam, ben alayım. Ben böyle yavaştan kalsam da bizim takımın kasması gerekiyor. Bunu patlatayım. Yarı canı kaldı. Q'da attık. Büyük ihtimalle Master'a baitti. O yüzden kovalamıyorum. Adamın sürekli bunu yaptığım zaman bayağı bir kanser olacaktır. Büyük ihtimalle base'e gitti. Hemen şimdi kuleden bir stack alalım. Orianna zaten rakibi sürekli dürtebilen bir şampiyon. Bir de böyle A D C kastığımız zaman bunu da patlıyor. Çok fazla vurabiliyorum. Yarı canı kaldı geldi gibi. Öldün. Direkt ultime gitti. Ryze base'ten geldi ki Badamyan'dan base'e yollamıştık. Şimdi gözükmüyor. Kraken'i bitirdim. Artık vurduğum zaman gerçek hasar vuracağım. Yani direkt eriyecektir. Tepeden kaçıyor. Master ölmüş. Hemen bir de push diyeyim. Şu an saldırı hızımız bence fazla. İkinci olarak da kanıtlamış alacağım. Can çalmamız da olduğu zaman belki Master'ı kesmemiz kolay olabilir. Buraya da hasarımız çok fazlaymış. Yani yüz vurabiliyorum. Ben direkt sektirdi, hemen geriye çıkayım. Orianna'nın kaçma riski olmadığı için biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Yani şu an arkadan falan gank yesem büyük ihtimalle öleceğim. İkinci olarak E'yi fulldiğimiz zaman da bize pasif olarak verdiği zırhla büyü direnci artıyor. Yani şu an üzerimde bir şey de zırh var. Bence bayağı fazla. Lane'de bayağı hızlı pushladım. Büyük ihtimalle Master buraya gelebilir. Bottaymış. Hemen kule almaya çalışayım. Belki bunu da kesebilirim. Keser miyiz ki? Biraz vurmam gerekiyor. üç vuruş yapsam hem Kraken'in pasifinden faydalanacağım. Hem de ürün patlayacak ama adam çok geride bekliyor. Şunu bir keselim ya. İyi ki öldü. Şimdi Xerath geliyor. Ben ölecek miyim? Shell tutturamaz. Tam ultisini kaçırdı. Tabi tepeden de Garen geliyor. Bunlar beni bırakacaklar mı? Büyük ihtimalle öleceğim. Xerath'ta kalsın. Keşke eskilim gelseydim. Şu an ben ölsem de bizim takım da bayağı bir kasmaya başladı. Master G G F F yazıyor. İnşallah sur vermezler. Ben tabi iyi item alabildim. Takım savaşlarına girdiğimiz zaman Voli'yle Nus önden dağıldığı zaman arkadan direkt adamlar etmeye çalışacağım. Ryze benim hasarımı bildiği için de büyük ihtimal hiçbir şekilde yaklaşmayacak. Zaten yaklaşırsa büyük ihtimal arkasında Master vardır. Acaba Master ormanda falan yakalasam kesebilir miyim? Adam dokuz level kalmış. Direkt eriyecek. Red'i var mı? Keşke olsaydı. Ha, buradaymış. Öldü bu. Ulti bile basmadım. Base'e gidip ikinci item olarak kanısınmışı bitirdim. Master zaten bizi birebir de kesemiyordu. Şu an hiçbir şekilde kesemeyecek. Bakalım kaçacak mı? Nerede bu? Burada mı bekliyorsun? Öldü bu ya. Bariyeri kullandım da. Kullanmasam kesebilirdi. Ebedi falan olsa büyük ihtimalle üç saldırı direkt gidecekler. Ulti nasıl kaçırdım ben? Şu an ölecek mi? Bu da bende kaldı. Bu tarzda şampiyonları avcı kastığınız zaman gerçekten çok zevkli oluyor. Yani rakip de bunu beklemediği için bayağı bir hasar alıyor. Şimdi alt tarafta Ez var. üç saldırı yapayım ya.
Flash atıyorsunuz da kaçamayacaksınız ki. Şimdi öleceksin. Bir hızlanayım. Kaçamayacak. Hadi bir kere vurayım. Zaten öleceksin. Bence zorlama. Hadi Q atayım. Top üzerimizdeyken W bastığımız zaman hareket hızı geliyor. Böyle olduğu zaman adamlar kaçamıyorlar. Hani flash da bir işe yaramıyor. Üçüncü olarak ebedi bitirdim. Artık kritik vuruşumuz daha fazla vuracak. Master Xerath ya da Eze üç saldırı yaptığımız zaman belki tekleyebiliriz. Arkamda Garen varmış. Bunu keser miyiz? Bu da ölecek galiba ya. O hepsi birden geldi. Keşke böyle dalmasaydık. Adamları ben sıkıştıracaktım. Onlar beni sıkıştırdılar. Yani beklemiyordum. Dördüncü olarak hayat dansçıyı bitirdim. Yanında çeklik pen aldım. Şu an kritiğim yüzde doksan beş. Yani yüzde yüz olması çok az kaldı. Xerath alttan gelseydi bunu rahat bir şekilde keserdik. Belki gelebilir ya. Gelsinler buraya. Bir keseyim. Öldüm bu. Aa, üç saldırı yaptım. Adam üç saldırıya gitti. Ben bence izle keserim de inşallah Garen falan çıkmaz. Garen bayağı sıkıntı tank olduğu için. Ben şunu da keselim. Onu da üç saldırı yaptım. Direkt üç saldırıda kesebiliyorum. Şimdi de Ryze geldi. Bence bunu da yakalarız ama Garen sıkıntı olacak gibi. Garen de ölür ya. Bunu da keseyim. Bunu keser miyim? Şunu da bir keselim. Ulti basmasa bunu da alacaktım. Son item olarak bombardımanı aldım. Karşı takımda sur verdim. yirmi yedi buçuk hasar atmışım. Orianna A D kasmak bayağı zevkliymiş ama derece maç denemeyin. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down.